Hoş geldin YouTube. Bugün kaldığımız yerden devam ederken bir yandan da ben şu Facebook teyzeden anahtarı almış mıydım ya?
Ah.
Dur bakayım. Almışım.
Ashen one.
Onu göstereyim o zaman o şeye, mini boss fight'a gitmeden önce. Nereden gidiyorduk? Şu yoldan gidiyorduk. Firelink Shrine'da yapılacak ufak bir işimiz var demiştim ya, onu göstereceğim. Tabi oyun... Hadi kardeşim ya. Gerçekten enteresan. 20.000 soul'u aldığımızda anahtarla bu kapıyı açıyoruz. Bu kapıyı açtığımız zaman bir kule gördüğünüz üzere. Bu köprüden karşıya geçmeden önce şurada şöyle ufaktan ufaktan gidelim. Heh. Şu merdiveni açıyoruz. Bu sayede istediğimiz gibi çıkıp inebiliyoruz buraya. Burada bir tane kuş var bizim.
You.
Pickle Pea. Buna bir takım şeyler verdiğimiz zaman karşılığında bize mesela şunu bırakalım.
You. You.
Beğenmedi mesela bunu. Neyi verebilirim ben sana kardeşim? Homeward Bone verebilirim. Ha, şundan vereyim bir tane.
Bumperum, bumperum.
Wiki'de yazıyor bunlar, hani ne verdiğinde sana karşılığında ne verdi.
Bumperum.
Ticaret gibi bir şey yapıyorsun yani. Ha, mesela hello carving diyor. Onu şöyle göstereyim.
You. You.
Tamam sus kardeşim. Allah Allah, bir şey göstereceğiz. Mesela şöyle. Bunun gibi böyle bir sürü şey var. Hani bunun gibi ve benzeri Wiki'den görebilirsiniz zaten. Hani ne verirseniz karşılığında size ne veriyor gibisinden detaylı şeyler var. Genellikle kemik tarzı şeyleri, ölü parçaların işte skull'dır, bone'dur, o tarz şeyleri seviyor.
Biri mesaj yazmış buraya, merak ettim. Time for jumping. Keşke oylasaydım ya, unuttum. Neyse. Burada bir asansör var. Pressure plate'leri var asansörlerin bu oyunda bu arada. Üstüne geldiğiniz zaman, ağırlık oluşturduğunuz zaman otomatik olarak sizi üst kata veya alt kata itiyor veya çekiyor. Çekmek denmez de taşımak daha doğru olur. Burada Firekeeper Soul var abi. Hani bizden önceki Champion of Ash'in Firekeeper'ı. Hani aramızda bir bağ var dedik ya. Burada ruhu manzara eşliğinde çürümeye bırakılmış. Biz şimdi onun ruhunu alıyoruz abi. Normalde burada bir side quest vardı işte, oyunun belli bir aşamasını geçtikten sonra bu yaptığım hareketi yaparsanız daha farklı bir patika izliyorsunuz burada. Bu alana girdiğiniz zaman. Şurada hayatımın en zor jump'ı oluyor benim için. Neden bilmiyorum ama tutturamıyorum. Dur bakayım. Başardım lan.
Congratulations! Congratulations! Congratulations!
İnanmıyorum ya. Canımı fullemeden niye öyle bir yerden düştüm ki ya? Ember basılıydı bir de, boşa gitti Ember ya. Evet gençler, atlamayı başardım. İkinci denememde başardım hem de ilginç bir şekilde. Galiba ben iyi bir oyuncuyum. Neyse. Buraya geldiğimizde Estus Ring buluyoruz. Bu Estus Ring Estus'ların vermiş olduğu canı arttırıyor diye hatırlıyorum. Aynen. Şu an yani oyunda 4 defa 4 tane yüzük takabiliyoruz. Şu an hani 4 yüzüğüm olduğu için zaten ekstra bir yüzük bulduğum zaman daha işime yarayacak olanı kullanırım. Burası da bu katanacı dayıyı öldürdüğümüz yer bu arada. Böyle küçük bir yan kısım vardı oyunda. Ben buraya her geldiğimde sizi öldürmek zorunda mıyım kardeşim ya? Adamlar bildiğin Firelink Shrine'daki şeyler yani böyle. Ne deniyor ona? Torbacılar. Torbacı değil.
Ne güzel bir poz vermişti lan. Neyse. Torbacı değil şey demeye çalışıyorum. Bu yangın merdivenlerinde çaktırmadan sigara içen böyle kelimeyi unuttum ya hani poşetin içine çekip o huyu. Allah Allah şu an var ya hani oruç bildiğin kafama vurdu ya kelimeyi unuttum. Kuracağım cümleyi unuttum. İnanılmaz. Madem ben kuracağım cümleyi unuttum, bir yarışma yapalım. Yorumlarda bilen ilk kişiye Hawaii gezisi hediye değil. Yani bayık farelersiniz ya. Torbacı satana deniyordu çünkü ya. Burada çok iyi bir taktik var ki. Abi inanmıyorum ya. Taktığım yüzük yüzünden, taktığım yüzüğün ağırlığı yüzünden şu an ağırlığı %70'i geçtiği için yuvarlanamıyorum. Onu ayarlamam lazım şu an. Ama önce şey bulmam lazım.
Hmm.
Ha şurası. 1.4, 1.3. Şunu takayım o zaman olur ha. Böyle de ölünmez ki kardeşim ya.
I.
Evet, geri geldim. Buralara kayıt dışında ilerleyeyim dedim. Boşuna vakit kaybı olmasın diye. Bu arada torbacı torbacı diye ne anlam unuttuğum kelimeyi hatırladım, Balici abi.
Hmm.
Orada güzel bir espri yapacaktım ama artık tadı kaçtı. Artık videoyu editlerken mi yaparım bilmiyorum ama.
Hmm.
Burada küçük bir boss fight'ımız var. Soğan abiyle konuşuyoruz önce.
Hmm. Ah.
Tam bir soğan.
Oh. Don't disappear like that. I. <laughs>
Abi böyle zırh mı olur ya? Adam bildiğin soğan. Burada minik bir boss fight var demiştik.
No! You should have waited! Well, it's too late now. I, Siegward of the Knights of Catarina, fight by your side!
Yaşasın ya. Yani gerçekten sabrım sınanıyor. Evet, geldik tekrardan. Ufak bir talihsizlik yaşanmıştı. Şimdi onu telafi etme. İlk defa şu boss fight'ında öldüm ya. Nedense beynim durdu. Gerçi nedeni oruç olmamdan kaynaklı olabilir ama. Hocam sizinle yarım kalmış bir savaşımız vardı. Artık fark edecek misin beni? Anladım.
No! You should have waited! Well, it's too late now. I, Siegward of the Knights of Catarina, fight by your side!
Harbiden oruçken inanmıyorum ya. İlk defa var ya, ilk defa şu boss'a ölüyorum ya. Yine durduracağım. Artık lütfen bir aksilik olmasın da hani şu boss <laughs> mini boss fight'ını geçebileyim. İlk defa bu kadar sıkıntı yaşadım ya. Bir kere aşağı düştüm, bir kere dikkatsizce çatıştım falan.
No! You should have waited!
Ya hadi hocam ya sen de.
Well, it's too late now. I, Siegward of the Knights of Catarina, fight by your side!
Nihayet ya kardeşim. Tebrikler ya, ölmeyi başarabildin.
That was... But you mustn't get it, we are... But... To your valor! <laughs>
Güzel şovdu diyor vesaire vesaire işte. Biz Unkindled'lar olarak birbirimize sahip çıkmalıyız, arka kollamalıyız. İşte iyi savaştın, cartçurt falan filan diyor. Sonra da kış uykusuna yatıyor çünkü neden yatmasın? Large Club. Hocam sopayla vuramam herhalde millete. Ah, okun bittiğini fark etmemişim. Şimdi buradaki işimiz bitmedi tabii ki. Aa, Northern Set. Şimdi benim biraz vigor, vigor değil vitality kasmam lazım ki daha ağır zırhları taşıyabileyim. Ama önce burada almamız gereken bir takım kıymetli eşyalar var. Şunlar rengi farklı olanlar. Ya tam bir lanet ya, tam bir lanet. Sabır ver. Kısa kılıcın varsa hani dünyanın en salak yaratığı olabiliyor bu kafes yaratıkları. Ben burada bir katanaya geçiş yapabilirim hatta. Ağırlık olarak gerçi katana şunu çıkarmam gerekir o zaman. Kardeşim katana sen de ne kadar boktan bir silahmışsın ya. Harbi o kafes yaratıklarla şeyle çatışmak çok kabız bir işmiş. Kısa bir kılıçla, erimi kısa bir kılıçla. Gel bakayım.
Şöyle bir hareket yapabilirim o yüzden. Zaten ok lazım olacak. Şimdi okun hepsini bitirmek istemiyorum. O yüzden şöyle bir hareket yapabilirim. Sırf kuru gürültü var ya, hasar da vurmuyor. Salak saçma yaratık dizaynı, yemin ediyorum ya. Ok burada şu işe yarıyor. Burada iki tane teyze var, tamam mı? Böyle ikisi bir aradayken alamayacağımız düşmanlara bir tane ok atıyoruz. Ok attığımız kişi sadece üstümüze geldiği için. Hadi kanka. Ya videomun vaktinden çalma aptal yapay zeka seni ya. Gel buraya bot. Hala uzaktan büyü atıyor ya. Gel buraya. Allah Allah ya. Allah'ım beni mi sınıyorsun? İmtihan mısın nesin? Gel işte aşağı gel. Allah Allah. Uzaktan büyü atıyor ya. Şimdi de kutuya takıldı oradaki. Abi delirirsin ya. İnanılmaz bir salaklıksın ya. Sana var ya öyle acılar çektireceğim ki. Salak ya, yemin ediyorum salak. Senin var ya, senin var ya o koca gövdeni ayırırım ikiye. Yemin ediyorum var ya hani saç baş yoldurur bu oyun ya insana. Selam.
Poor child, come to me.
Geber. Sinir krizi geçirtti arkadaş. Oruç oruç bir de böyle hani insan duygularına kontrol edemez, fazla gerilir falan ya. Ah, Flint String neydi bu? Üstümüzde ne kadar az ağırlık taşırsak o kadar fazla hasar vurmamıza yarayan bir yüzük. Yani hiç yoktan iyidir şu an için. Şimdi şurada bir tane bir şey vardı. Neydi? Homeward Bond'u. Buradan düşüp ölmem herhalde. Oyundaki en iyi yüzüklerden birini buluyoruz burada. Şimdi neyi çıkarabiliriz? Bleed Resistance, yani bilmiyorum, çok da önemli değil. Staminamızın geri dolma hızını arttırıyor bu. Belki de şu ana kadarki izlediğiniz kısımda normal performansımın altında olmasının sebebi buydu. Çünkü hani staminayı sonuna kadar harcıyordum ve normalde alışkın olduğum geri dolma hızından daha yavaş geri dolduğu için ufak sıkıntılar yaşıyordum. Şimdi burayı nasıl geçebiliriz? Şöyle geçebiliriz. Şimdi buradaki ağacı öldürdük biz sonuçta. Tek düştüğümüzde fall damage yemediğimiz yer burası bu arada oyunda. Bildiğim kadarıyla. Bir de DLC'deki bir yer vardı. Burada fall damage yemememizin sebebi boss fight'ın ikinci fazının aktifleştirildiğinde o tarz hani aşağı düşüş yaşatıyor ya bize. O yüzden bir Firelink Shrine'a gidip gazozumuzu tazeleyelim, mazotumuzu dolduralım. Ondan sonra küçük bir fight'ımız daha kaldı Undead Settlement'ta.
Welcome home, speak.
Sonra veda ediyoruz kendisi.
Very well, then take no.
Abi ben Firelink Shrine'ın tepesine hani şeyle çıktık. Vitality abicim.
Manifestation of disparity.
Hatta bir şey diyeyim mi? 1600 soul eden
Farewell, Ashen One.
soul'ları bu arada şu teyzeye satarak tam da 1600 soul.
Ah, how? Ashen One.
Tamam.
Welcome, speak. Very well, then take.
Bir level daha basayım, ondan sonra anladım abi.
Farewell, Ashen One.
Tam böyle 50 soul gerekiyor yani. Soul'ları böyle tek tek basabiliyoruz ya da o Facebook teyzeye satabiliyoruz.
Welcome, speak thine. Very well, then take no.
Bir vitality daha versem mi vermesem mi? Vereyim ya. Daha iyi zırhlar kuşanır. Sonra ara sokaklardan dolaşıp yüzlerine bakmam.
Farewell, Ashen One.
Nihayet insan gibi bir zırh. Ama bununla fat rolling yapıyoruz değil mi? Harika. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz. Aynen. Hatta bu daha iyi galiba. Aynen. Şimdi buranın Firelink Shrine'ın o katanaya aldığımız amcanın tepesinde Firekeeper Soul'u almıştık ya, ben onu göstermeyi unuttum.
Welcome, speak.
Firekeeper'a veriyoruz.
Ashen One, this is much like what lies within me.
Bu daha çok benim içimde yatan şey gibi diyor.
Then let it find its own place within my bosom.
Bırakalım kendi bölüm kısmını bulsun diyor.
She will understand.
Bölümün demiyor da. O da anlayacak diyor.
We are both firekeepers after all.
İkimiz de bir Firekeeper'ı sonuçta diyor, her şeye rağmen diyor.
Forgive me, sister.
Beni affet kız kardeşim diyor.
May the flames guide thy way.
May the flame the guides thy way. Yani ateşler yolunu göstersin diyor. Böyle bir seçenek açılıyor. Buna bastığımız zaman 10.700 soul'a kardeşim ne yapabiliyoruz biliyor musun?
Farewell, Ash. May the flames guide.
Şu anda 12 Hollowing'imiz var, tamam mı? Öldükçe yaşlanıyoruz. Üzüm, kuru üzüm gibi oluyoruz. Ona engel oluyor. Onu kaldırıyor bir nevi. Ama o bedavaya aldığımız şeyleri, ne deniyor ona? Bedavaya aldığımız statların parasını çıkarıyor bizden. Hollowing'in bir negatif bir yanı yok ama sadece hani korkunç derecede kötü gözüküyoruz. Onun dışında hiçbir kötü yanı yok yani. Hiçbir sakıncası yok. Anladım abi. Fat rolling yapıyoruz ya burada. Şimdi asıl sıkıntının baş göstereceği yere gidiyoruz. Çünkü biz hep bu kuleye geldiğimiz zaman üst kata çıktık. Hani hem devin yanına çıktık hem opsiyonel boss fight'a çıktık.
Ama işin aslı şu ki bu asansör alt kata da iniyor ve kimse kardeşim bu asansör alt kata da iniyor hani hiç alt kata inmedin gibisinden düşünmedi. Şimdi geldik asıl sıkıntının baş gösterdiği yere çünkü yani ciddi anlamda zor bir rakip burada karşımıza çıkacak. Bunun için ne yapabilirim abi? Bunun için silahıma kara büyü yapabilirim. Yani ne kadar etkili olur bilmiyorum ama şurada da bir Ember var. Çok agresifsin kardeşim ya. Çok güçlüsün ya. 3 kere deneyeceğim abi. Geçemezsem videoyu durduracağım. Bir sonraki bölümde geçerim artık burayı. Çünkü bu çok kaşıntı yapan bir... Bir kere daha deneyeceğim. Ondan sonra denemeyeceğim çünkü video çok uzar. Bu mini boss denmez buna, ne denir? Bu yaratık gerçekten biraz sancılı bir fight sunuyor bize. O yüzden şunu da kaldırayım oradan. Fire'la kesmeyi deneyeceğim. Bir de Ember basacağım. Hani olmadı bir sonraki videoda tok karna geçmeyi denerim. Yoksa hani uğraşılacak gibi değil. 59. Yani ikinci denememde geçebileceğime hiç inanmıyordum biliyor musunuz? Şimdi bu verdiği kılıç Irithel Straight Sword şu an için çok iyi bir silah ve çok uzun bir sürede çok iyi bir silah olarak kalacak. Şu an elimdeki silaha bastığım ateş efekti kalkar kalkmaz onu kullanmaya geçeceğim. Bu arada bu oyunda kapıları açarken dokunulmaz, ölümsüz oluyorsunuz. Yani sadece kapıları değil, herhangi bir şeyi aktif ederken, yani kolu çekerken vesaire vesaire gibisinden. Road of Sacrifice abi. Yeni yer. Undead Settlement'ı bitirdik. Hatta şöyle göstereyim. Undead Settlement bitti. High Wall of Lothric bitti. Şimdi Road of Sacrifice'dayız. Bura oyunun en sevilmeyen bölgelerinden biri. Boss fight yok çünkü. Güzel bir yer yok. Birkaç bölüm bayağı iğrenç yerlerle uğraşacağız ama olsun, Dark Souls güzel bir oyun. İzlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar diyeceklerim. Tabii ki de bu kadar değil. Like isteyeceğim. Yoksa benden YouTuber olmaz yani sonuçta. Like dilenmem gerekiyor ki bu tekne yürüsün kardeşim.
Why they like me so?
Bitch, you talk too much. I move in the snow. Tell me what's the rush? You don't know me well. I belong in hell. All the shit I did.